Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah'ım iyilik versin. Bizleri sorarsanız bizler de şükürler olsun arkadaşlar. Allah'ın izniyle kuluçka makinamızı bugün çalıştırdık. İlk kazların yumurtasından koydum. Kaz civcivi çıkaracağız nasip olursa. İnşallah. Bakalım nasibimizde, kısmetimizde ne çıkarsa. Allah'ım hayırlı etsin. Böyle yumurtaları dizdim arkadaşlar. Toplamda kırk sekiz tane yumurta koydum kuluçka makinama. Kazımın milyonu e, o kadar alıyor yani, raflarının milyonu o kadar alıyor. kırk sekiz tane. Bir rafında üç, altı, dokuz, on iki tane bulunuyor. dört raflı toplam kırk sekiz arkadaşlarım. İnşallah bunu çıkarabilirsek sağ salim. Ee, bugün koymuş bulunuyoruz. Ee, bir ay sonra, tam bir ayda çıkıyor bu civcivimiz. İnşallah bir ay sonra tekrar size civcivli halde çıkarken hep beraber görürüz, seyrederiz. Şimdilik hayırlı olsun bakalım arkadaşlarım. Şöyle makinamızı da kapatalım. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin İnşallah. Böyle arkadaşlar. Işık var. Işığın oradan yakınca böyle ara sıra buradan gözlerinden kontrol edeceğim Allah'ın izniyle. Bunu yedi gün hiç açmayacağım arkadaşlar. yedi günün sonunda açıp üzerlerine su sıkıp nemlendireceğim. Biraz soğuduktan sonra. Bunu günlük yapacağım yedi günden sonra. yirminci güne kadar. Günde bir kere. yirminci gününde sabah akşam çıkaracağım yumurtaları. Sabah akşam soğutup nemlendirip tekrar koyacağım. İnşallah yirmi sekiz gün dediğinde sepetlerine alacağım yumurtaları. Civcivlerimiz çıkacak arkadaşlar. Allah'ım izin verirse Rabbim.
Ve daha sonra o işimizi bitirdik. Yumurtalarımızı yerleştirdik. Şimdi ocağıma süt bırakmıştım. Sütçümden sabah vermedim ineklerimin sütünü. Onu pişiriyorum sobamın üstünde arkadaşlarım. Yoğurt yapacağım. Bir de soba yanmışken çayımızı da koyduk tabii ki. O da demlenirse bir de soba çayı içeriz eşimle. Ve de dışarıdaki fırınımın içine de arkadaşlarım balık sürdüm. Alabalık. Şöyle kızarıyor bunlar da. İyice kızarsın dedim. Kısık ateşte. İçeri kokmaması için burada masamın üzerine koydum. Böyle pişiriyorum davul fırınımda arkadaşlarım. Şöyle bir de çiftliğimdeki havayı göstereyim size arkadaşlar. Günlük güneşlik. Bugün güzel havamız. Yemyeşil. Kazlarımız havuzda. Her zamanki gibi <laughs> sığamıyorlar havuza, kavga yapıyorlar arkadaşlarım. Havamız bugün çok güzel. Çiftlikte. Yok, sığamıyorlar arkadaşlar. <laughs> Dar geliyor, dar. Kediciğim, ne yapıyorsun sen? Nerede kardeşlerin? Ha? Ha? Ha, güzel kedi. <laughs> Tavuklarımız orada. Kazlarım, gelin bakalım diğerlerinin yanına. Böyle arkadaşlarım işte. Doğamız, çiftliğimiz. İnşallah yakın zamanda ağaçlarımız da çiçeğini açacak. Mevsimine göre burada biraz geç açıyor.
Böyle işte arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.